Merhaba, ben Ece Düzenli Çelik. Bugün nerede miyiz? Bahçeşehir'i sevenler ve bilenler bilir. Bugün Bahçeşehir'in kalbi Gül Bloklarındayız. Bu portföy her yere yürüme mesafesinde son derece nezih komşularınızın olacağı keyifli ve huzurlu bir yaşam sunuyor. Dilerseniz portföyümüzün detaylarını İbrahim Bey'den dinleyelim.
A tipi dört artı bir portföyümüz kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz geniş bir balkona sahip. yüz altmış metrekare net kullanım olan dairemizin tüm tadilatları modern dokunuşlarla yapılmış. Dilerseniz dairemizi birlikte gezelim.
Kar yağarken balkonunuzda şömine keyfi yaptığınızı veya yazın yeşille iç içe olduğunuzu hayal edin. Bu hayalinizi gerçekleştirmek hiç de zor değil. Bizimle iletişime geçmeniz yeterli.